Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz sizce? En çok tanınan, en çok oynanan oyun oynuyoruz arkadaşlar. Online çevrim içi oyun Brawl Stars. Arkadaşlar, Brawl Stars e, ben az çok oynadım, biliyorum. Ama e, bir oynayıp bir oynamadığım için de ikinci seviyede kaldım. Siz benim <laughs> seviyeme bakmayın. Ş- e, az çok hepiniz biliyorsunuzdur Brawl Stars'ın nasıl bir oyun olduğunu, ne yapıldığını falan biliyorsunuzdur oyunda. O yüzden ben oyunu anlatmayacağım. Çok çok oyalanmadan oyuna geçeceğim arkadaşlar. Sabırsızlanıyorum. Ee, bakalım nasıl bir maç olacak bizim için. Oynayalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni Evelyn diye birisi öldürdü. Ama yeniden doğdum. Şimdi gidiyoruz, bakalım neler olacak. İnşallah yenilmeyiz arkadaşlar. Yenilirsek çok üzülürüm. Ya yenilebiliriz ama yani yenilmek bence bir oyunda en büyük zayıflık bence. O yüzden yenilmeyelim isterim ben. Bakalım. Oyun bence daha fazla kişiyle oynanabilir ama altı kişi yapmışlar. Yani yine de güzel. Ben beğeniyorum oyunu. Bilenleriniz, yani birçok kişi biliyordur nasıl bir oyun olduğunu falan. Çok keyifli bence bir oyun. Evet, maçımızın bitmesine on iki dakika var. Biz mavi takımız arkadaşlar. Maçımız bitmiştir arkadaşlar. Evet, zafer bizim şu anda.
Evet, çok güzel bir oyun oynadık sizinle arkadaşlar. Şimdi bir tane daha oynayalım, sonra bırakalım.
Kapattım bak şimdi.
Sonra, sonra bırakalım.
Kapattım şimdi bak açıyorum. Alacak mı?
Evet, bu kutumuzdan ne çıkacak? Kutumuzdan altın çıktı arkadaşlar. Güç puanı diye bir şey çıktı. Evet. Güç puanı ve altın çıktı. Arkadaşlar bir tane daha mı kutu açacağız? Evet, bir tane daha kutu açacakmışız. Açalım, onu da açalım. Evet, otuz yedi altın. Bir de kendi karakterimiz çıktı arkadaşlar.
Açtım.
Evet, şimdi şimdi
Şuraplarımı getirelim. Nerede? Salonda.
şimdi arkadaşlar oyun oyunumuza yeniden kaldığımız yerden devam.
Ömer'in paketi. Ne?
İnşallah bunda da kazanırız arkadaşlar. Ben öyle umut ediyorum.
Allah'tan dün olmadı.
Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunu kazanamayacağız herhalde. Birinci de kazandık ama ikinci de kazanamayabiliriz. Ama olsun, birinciliği biz aldık. Birinci oyunumuzda. Bir şey olmaz. Bize geri sayım verdi arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, geri sayımımızı gördünüz hepiniz. Oyunumuz birazdan bitecek arkadaşlar. Ben güzel oyun oyun oynadık bugün, yani güzel bir video çektiğimizi düşünüyorum. Oyunumuz bitti arkadaşlar. Bakalım kazandık mı yenildik mi? Yenildik arkadaşlar. Ben zaten yenilmeyi bekliyordum. Ama yine de benim için çok güzel bir oyundu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bu tarz videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar dilerim. Sağlıklı günlerde ve başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, evde kalın.